Bunu bir kere daha demişim yine diyorum. Uzayda hayat var mı bilinmez de orada kız var desen oradaki hayatı bulabilecek, ışık hızında uzaya gidebilecek <laughs> insanlar biliyorum ben. Ne? Karı mı? Ananı sikeyim, topla. Topla, karı varmış orada. İmkansız değil, uzaya gideceğiz alt üstü. <laughs>
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde olan bu kadar olaydan sonra bugün bir arkadaşım acaba başka bir dünya var mıdır, gidip orada yaşasak mı diye sordu. Ve inanır mısınız tam 5 dakika önce ben de bunu düşünüyordum. Acaba şu an hepimiz bunu düşünüyor olabilir miyiz? Pardon, eşekliğime verin. Başka dünya yine insanlar giderse yine bok olacak çünkü.
Yok amına koyayım. Tamam yok ya. Vallahi uzayda muzayda hayat yok. Bir tek biz varız. Sen, ben, bakkal Mahmut abi, komşu Naciye teyze, bir de oğlu Burak. Bu kadarız ya. Bir de 3-5 tane daha insan. Yoksa koskoca uzayda kim olacak ya? Ya bırak.
Biz şu an uzayda olduğumuza göre ve hayat diye nitelendirdiğimiz şey olduğuna göre uzayda hayat var. Headline'ı kapatalım. Plaketim nerede benim?
Ablacığım, seni keşfetmişler ya. Bence mutlu olman gerekiyor yani.
Aramam sormam bir daha.
Daha geçenlerde bir haberde uzayda ezan sesinin duyulduğunu söylüyorlardı. Ve bu çok garip ve çok güzel bir şey değil mi sizce de? Bence başka gezegenlerde de bizim gibi yaşayan farklı varlıklar olabilir. Ben buna inanmıyor değilim. Ve açıkçası çok merak ediyorum.
Birincisi adamlar su buldu uzayda. Nasıl olmasın? İkincisi bence çıkan bu kadar film sadece varsayım olamaz yani. Üçüncüsü kediler kesinlikle uzaylı. Ya ben kedilerin uzaylı olduğuna inanıyorum cidden. Şu tipteki hinliğe bakar mısınız oğlum yani? Nasıl olmasın? Bak.
Eğer Samanyolu dahilinde yüksek sayıda ileri dünya dışı uygarlık mevcutsa neden uzaylılara ait uzay araçları ya da sondalara rastlamıyoruz? Uzayda yolculuk zor olsa bile eğer dünya dışı yaşam yaygınsa en azından bu uygarlıklara ait radyo sinyallerini duymamız gerekmez mi?
Dalga mı geçiyorsunuz ya? Dünya uzayda değil mi? Üf, kafa.
Dünyanın bokunu yediniz, her tarafı pakladınız, bir uzay kalmıştı ağzına sıçmadınız, bir de oraya gidin. Hepiniz kesildiniz başımıza astronot bok yeni yerinde. Tövbe tövbe ya. Ne günah sokarsınız milleti gece gece ya.
Uzayda hayat olmama ihtimali sıfır. Ama aynı zamanda hayattan kastınız da ne? Bizim gibi zeki bir yaşam formu mu? Bence bizden daha zekileri varlar. Ve bizim de zeki olmamıza neden olan birer varlıkların olduğuna inanıyorum ben. Yaratılışımıza diyeyim belki de.
<laughs> Ay güzelim olma. Bir ki de her yıl düzenli olarak turist gidiyor. Hele o Mars'a git. O kırmızı toprağından bir kavanoz alıp suyundan da içmeden dönerseniz ona vallahi ayıp edersin. Yani ben gittim, çok güzel yani. Hele o su romatizmaya iyi geliyor. Mutlaka gidin. Vallahi ben böyle kaldım.
Zaten dünya olarak dünyadaki hayatın bokunu çıkardık. Ağzına sıçtık. Uzayda hayat olsa oranın da mı ağzına sıçacağız? Oranın da mı bokunu çıkaracağız? Yapmayın bunu, coşturmayın beni ya.
Dünyada var mı ki uzayda da olsun?
Dünyadan başka bir gezegende de hayatın olduğu zaten Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş. Ama dünyaya milyarlarca kilometre uzakta olduğu için şu anda biz onun varlığından haberdar değiliz. O yüzden bilim adamları Ay'da, Mars'ta yaşam arıyorlar. Ama o gezegen bize o kadar yakın değil.
Şu an bana sormadan şarjını çıkardığının <laughs> farkında mısın? Uzayı bilmem ama kalbinde hayat yok. Tatlım. Şu an bende de hayat yok. Birazdan kalkıp hayata dönmeye çalışacağım. Şu an yaşayan bir ölüyüm.
Red'in çok sevdiğim bir şarkısından alıntı yapacağım şimdi. Bu boşlukta insan ne yapar? Canı sıkılır, aya dalar, kendi bakar, maymunu yollar. Gözü döner, adam asar, sonra Mars'ta hayat arar, canlı yayında şeytanlar.
Vallahi varsa alırım bir dal ya. Çünkü darlandım ben burada. Bastı beni artık burası. Çok uzaklaşamıyorum. Çok uzaklaşsam da bir faydası olmayacak. Beni bir fırlatın ya. Vallahi. Çünkü ben zaten inanıyorum var. Bu uzaylılar diye nitelendirdiğimiz şeyler kesinlikle var. Yalnız değiliz. Değil.
Olduğu an gitmezsem Erkul Eğilmez'in kedileri siksin beni.
Uzayı bilmem de gülüm. Senin gözlerinde hayat var. Ne? Olamaz mı ya?
Şimdi bunun için önce bir hayat markalı suyumuz olması lazım. Bu da viral. Ama elimde olmadığı için viral olmuyor. Hayat markalı suyumuzu uzaya kadar böyle hay attım tarzında atarsak uzayda hayat oluyor. <laughs> Hani hayattım, hayattım, hayat. <laughs>
Evet arkadaşım, alemler konusunda ben de senin bildiğin kadarını biliyorum sadece. Ama şöyle düşün. Peygamber Efendimiz bizim dünyamızda yaşadı ve sadece burada var oldu. Diğer gezegenlerde veya başka yaşam formları eğer varsa oradakiler bizim dünyamızda olan bir şeye nasıl inanabilirler?
Hayat kim? Güzel mi?
Dünyanın boku çıktı değil mi? Su var mı diye bakıyorlardı ama bilmiyorum.
Kur'an, İncil, Tevrat, Yüzüklerin Efendisi. Bunların uzay versiyonu da var mesela Anunnakiler. Ben bir okuyun derim.
Sorduğun soruyu şöyle cevaplamak istiyorum. Peygamber Efendimiz 18 bin aleme peygamber olarak yollandığı söyleniyor. Sadece bize değil. Say bakayım kaç alem biliyorsun? İnsanlar alemi, bitkiler, hayvanlar. Hadi bir de mantarlar olsun. Evet, uzayda hayat var ve onların da peygamberi.
Çok düz bakıyorsunuz. Yani hayat deyince senin normlarına göre ilerleyen bir şey geliyor aklına. Oysa mikroformda olabilir veya seni öyle aşan bir düzeyde olabilir ki sen algılayamıyor olabilirsin veya çoktan birbirlerini bitirmiş olabilirler. Her olasılık korkutucu bence.
Cumhurbaşkanına sorun, o çok iyi bilir bu konuları. Bilim hakkında çok çalışmalar yapıldığı için bizim ülkemizde bizim devlete sormak lazım. Uzay Bakanlığı'nı arayın. Varsa sorun. Kaynağından bilgiyi almak lazım.
Yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde uzayda su bulundu. Suyun olduğu yerde de yaşam vardır. Bu demek oluyor ki uzayda yaşam var. Ya bir de şöyle bir şey diyeceğim. Adamlar uzaya insan yolluyorlar. Bizim sorduğumuz sorulara bak ya.
Everything is possible but we don't sure about this. Yani bilmiyorum, her şey olabilir. Bilim dünyasında kesin bir açıklama yok. Kur'an-ı Kerim'e göre kainatta sadece biz insanlar varız. Bana göre ise milyonlarca galaksi var. Milyonlarca galaksi sadece bizim için yaratılmış olamaz. Yalnız değiliz ya.
İki tane büyük uygarlık aslında şu anda kozmaç oynuyor. Dev gibi bağlantı yanımızdan geçiyor ve biz bunu görmüyoruz. Şöyle anlatayım. Bir karıncasın. Yanından otoban geçiyor ve sen bunun anlamını dahi bilmiyorsun. Ya çok geri zekalıyız ya.
Kesinlikle uzayda yaşam var. Ben buna inanıyorum ama yaşayan insan var mı onu bilmiyorum. Koskoca evrende, gezegende sadece dünyada mı? Cık, oksijen var, su var. Yok, kesinlikle var. Ama kaç milyar yıldır dünya var. Daha Mars'ı, Ay'ı yeni çözebildik. En fazla 100 yıl sonra daha ne gezegenler buluruz.